Güç ihtiyacı uygun jeneratörün seçilmesi için çok önemli bir faktördür. Çalıştırmak istediğiniz cihazların çalışma wattlarını toplayarak ne kadar büyüklükte bir jeneratörün size uygun olacağını basit bir şekilde hesaplayabilirsiniz. Bazı cihazlar start anında ilave akıma ihtiyaç duyarlar. Çalıştığında normal akım tüketirler. Elektrikli aletlerin üzerinde bulunan etiketlerde çalışma voltajı ve frekansı, tükettiği güç değeri veya akımı yazar. Isıtıcılar, tost makinesi gibi elektrikli aletlerin ve akkor flamalı lambaların start watt gücü etiket üzerinde yazan güç ile aynıdır. Buna dirençsel yükler denir. Buzdolabı, derin dondurucu, kuyu pompası, fan, elektrik motoru, hava kompresörü, kesintisiz güç kaynağı, klima gibi elektrikli aletler ve floresan lambalar start anında etiket üzerinde yazan watt gücünün iki katı start gücüne ihtiyaç duyarlar. Bunlara da reaktif yükler denir. Dalgıç tip pompalar, klimalar ve hava kompresörleri normal çalışma watt gücünün 3 ila 5 katı start gücüne ihtiyaç duyarlar. Örneğin 9000 watt gücündeki bir jeneratör 1800 ila 3000 watt gücündeki bir pompayı çalıştırabilecektir. Seçeceğiniz jeneratörü verimli kullanmak için elektrik kesintisinde hangi aydınlatma ve cihazları çalıştırmak istediğinizi belirleyin. Tüm aydınlatma ve elektrikli cihazları aynı anda çalıştırma durumunun olup olmayacağını göz önünde bulundurun. Cihazlardan birini veya diğerini devre dışı bırakarak veya çalıştırmayarak yüklerin bir kısmını minimize etmek mümkündür. Bu nedenle çalıştıracağınız cihazlar için bir liste yapın. Bu listeyi yaparken Aksa Jeneratör web sitesinde yer alan referans güç keşfi listesinden faydalanabilirsiniz. Herhangi bir tereddüt durumunda da cihazın teknik özellik kılavuzuna bakabilirsiniz. Bu listeyi oluştururken kendinize elektrik kesintisinde çalışmasına en çok ihtiyaç duyduğum cihaz hangisi? Jeneratörden sürekli beslenecek cihazlar ne kadar güce ihtiyaç duyacaktır? Aralıklı olarak kullanacağım cihazların güçleri nelerdir gibi sorular sormalı ve tüm cihazları aynı anda devreye sokmayacak şekilde seçiminizi yapmalısınız.
Jeneratörler genellikle maksimum watt çıkış gücü ile ifade edilir. Ayrıca nominal güç çıkışı da etikette yazılıdır. Maksimum çıkış gücü genellikle en fazla 30 dakika kullanılmaya uygun güçtür. Nominal çıkış gücü ise uzun süreli kullanılabilen çıkış gücüdür. Tipik olarak jeneratörün maksimum çıkış gücünün %90'ıdır. Evinizde bulunan elektrikli aletler uzun ömürlü kullanımlarda yıpranabilir ve çalışma esnasında etiket değerinden fazla güç tüketebilirler. Bu durumda jeneratörünüz aşırı yüklenecektir. Jeneratörünüzün zarar görmemesi için jeneratörünüzü durdurunuz ve jeneratörünüzün nominal gücüne uygun cihazlara elektrik verildiğini kontrol ediniz. Güç tespiti jeneratör satın alma kararı verilmeden yapılması gereken bir adımdır. Bu konuda Aksa Jeneratör'ün deneyimli ekibi size her zaman yardımcı olacaktır. Ücretsiz gerçekleştirilen güç keşifleri sonrasında sizin için en doğru jeneratör belirlenecek ve hayatınıza kaldığınız yerden devam edebileceksiniz. Aksa Jeneratör'le hayata kaldığın yerden devam.